Tüylerinizden kurtulmak istiyorsanız, azalmasını istiyorsanız şu karışımı uygulayacaksınız arkadaşlar. Altta biraz telvesi var ama sulu üst kısmı. Kahve içiyorsunuzdur yani diye düşünüyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, yine efsane bir karışımla karşınızdayım. Zaten bu kürü bence duymamış olmanız imkansız. Çünkü çok ünlü bir kürdür. Kahve karbonat kürü. Ne işe yarar? Tüy köklerini zayıflatır. Tüylerinizi inceltir. Tüylerinizin geç çıkmasını sağlar. Yani eğer tüylerinizden kurtulmak istiyorsanız, azalmasını istiyorsanız şu karışımı uygulayacaksınız arkadaşlar. Ne yaptık? Epilasyona gittik ya da ağdaya gittik. İşte tüylerimizi temizledik. Bir gün sonra bu küre başlayacaksınız ve 7 gün boyunca her gün uygulayacaksınız. Sonra ne yapacaksınız? Sonuca inanamayacaksınız. Şimdi ne kullanıyorum? Gerçekten bakın, Google'layın bunu. Karbonat kahve kürü. Birçok yorum vardır bu karışım hakkında. Herkes çok memnun ve uygulayan herkesin sonuç aldığını göreceksiniz. Şimdi bir yemek kaşığı kadar bakın kahvemi içtim. Altta biraz telvesi var ama sulu üst kısmı. Bir yemek kaşığı kadar hem sulu hem de böyle telveli kısmından alıyorum arkadaşlar. Bir yemek kaşığı. Şöyle dökeyim. Bir yemek kaşığı oldu. Bir yemek kaşığı kadar kahvenin telvesi ama sulu kısmından da hafif karıştırıyorsunuz. Şöyle bakın. Gördünüz mü? Ve içerisine bir yemek kaşığı karbonat ekliyoruz. 1'e 1. Oranımız hep 1'e 1. Eğer fazla büyük bir bölge uygulayacaksınız, ne bileyim bacaklarınıza uygulayacaksanız oranları hep iki katına çıkartarak hazırlayabilirsiniz. 3 gün boyunca buzdolabına saklayabilirsiniz ama benim sizlere tavsiyem günlük hazırlarsanız her gün kahve içiyorsunuzdur yani diye düşünüyorum. Bu şekilde karıştırdım. Şimdi ben bıyık bölgeme uygulayacağım arkadaşlar ama dediğim gibi yani kolunuzdaki tüyleri temizlediyseniz kolunuza uygulayın, bacaklarınıza uygulayın. Yani sorunlu olan her bölgeye uygulanabilir. Şöyle ne yapıyorum? Elimle de sürebilirim. Bakın. Bu şekilde sürüyorum. Görüyor musunuz? Çok basit. Şöyle sürdüm. Eğer yüzünüze uyguluyorsanız bu karışımı yüzünüze ne kadar tutacaksınız arkadaşlar? 3-5 dakika kadar. Yüz tüyleri daha böyle incedir. Eğer kollarınıza ya da bacaklarınıza sürecekseniz kaç dakika tutacaksınız? 10 dakika. 10 dakika sonra yıkıyorsunuz ya da yüzünüzde ise 5 dakika sonra yıkıyorsunuz. Bir hafta boyunca düzenli olarak uyguluyorsunuz. Daha sonra haftada 2-3 uygulamaya devam edin. Ta ki tüylerinizin çok çok inceldiği, hatta kılların tüy haline geldiğini görünceye kadar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ben 5 dakika bekleteceğim. 5 dakika sonra yıkayacağım. Sizler de aynı uygulamayı yapın. Sonucu merakla bekliyorum. Yorumlarda buluşalım daha sonrasında. Yine geldik bir videonun sonuna. Yine üzgünüz ama önemli değil. Haftaya yine efsane bir karışımla birlikte olacağız. Ne diyorduk videonun sonunda? Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni çok sevmeyi kesinlikle unutmayın. Görüşmek üzere, sevgilerimle.